İngiltere'de Oxford Üniversitesi'nin en köklü topluluklarından biri olan Oxford Birliği dikkat çeken bir bildiri yayınladı. Birlik, İsrail'in artık İran'dan daha büyük bir tehdit haline geldiğini açıkladı.
İngiltere'nin en eski üniversite topluluklarından biri olan Oxford Birliği bildiri yayınladı, İsrail'i hedef aldı. İsrail'in İran'dan daha büyük bir tehdit olduğunu ilan etti. Gazze'deki soykırımda 69 binden fazla insan katledildi, binlerce insan açlığa mahkum edildi. İsrail aralarında Yemen ve İran'ın da olduğu birçok ülkeye saldırdı. Uluslararası toplumda her geçen gün Netanyahu yönetimine karşı daha fazla ses çıkmaya başladı. Son olarak 823 yılında kurulan ve Oxford Üniversitesi mezunlarının oluşturduğu Oxford Birliği de İsrail yönetiminin İran'dan daha büyük bir tehdit olduğunu ve barışı tehdit eden bir ülke haline geldiğini belirtti.
These are the words of Palestinians in Gaza. Leaving. These are the words of Palestinians in Gaza.
Oxford mezunlarının oylamasında bildiri 265'e karşı 113 oyla kabul edildi.
Leaving real history, real law, real facts. Thank you.
Bildiride İsrail hukuk tanımayan davranışlarıyla Birleşmiş Milletler kararlarına uymuyor, İsrail devletinin nükleer silahlara sahip olduğunu ve soykırımcı rejimin merkezi olduğunu biliyoruz ifadeleri kullanıldı. Bildiride İsrail'in Orta Doğu'daki en büyük tehdit olduğu vurgulandı.
Into those falsehoods. There have been references to useful idiots this evening in response to some of the comments, because it will tell you everything that you need to know about the Holocaust and the terrorism and the indoctrination that is going to push this conflict on.
Oxford Birliği 2024 yılında yayınladığı bildiride İsrail soykırımdan sorumlu bir devlettir kararını almıştı.